10 Şubat akşamından hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar bir sorumuz var. Yalnız bugünkü dersi, bu dersi ilk defa öğrenen arkadaşlara anlatır gibi anlatacağız. Çünkü karşımızda iki tane arkadaşımız var. İkisi de bu dersi neredeyse ilk defa görüyor. Muhammed, soru şu. Bir Rx polinomu verilmiş. Polinom dediğimizde Muhammed, sen bu dersi ilk defa gördüğün için bir daha söyleyelim. Bir ifadenin polinom olması için Samet şartımız neydi? Bir ifadenin polinom olması için neydi şartımız? X'in üzerleri ne olacaktı? Sadece doğal sayı olacaktı. Doğal sayılarda Muhammed kaçtan başlıyordu?
Sıfırdan.
Sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Negatif sayılar 1, x üzeri 1 bölü 2, x üzeri eksi 2 polinom olmuyor. Neydi? İfademiz bu. Neyse bırakalım. Şimdi bu px polinomunu x kare artı 2'ye bölümünden kalan sorulmuş. İlk etapta böyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar klasik Osmanlı bölmesiyle birinci yola Osmanlı bölmesi yapalım. Niye Osmanlı bölmesi? Biz ortaokul ve liseye giderken hocalarımız Osmanlı bölmesi diyordu. Biz de öyle hoşumuza gitti, devam ettiriyoruz. Nedir? Klasik bölme hikayesi. Muhammed takiptesin. Nasıl yapılıyor görelim. Şimdi neye bölüyoruz? Rx polinomunu x kare artı 2'ye bölüyoruz Muhammed. X kare artı 2. Şimdi bakıyoruz yine usul gereği en büyük terimi sola yazıyoruz. Sonra bu şekilde yazıyoruz. Eğer böyle değilse sıralamamızda fayda var ve klasik bölme soldan sağa doğru. Şimdi bunun x üzeri kaç? 6. Burada 2. Bunu oraya götürmem için ne lazım? Bir kere Samet x üzeri kaçla çarpıyoruz burayı? 4 ile. Değil mi? Çarpma halinde üstler toplanıyor. X üzeri 4, x kare ile çarparsam x üzeri 6. Ne lazım? Öndeki katsayı 2. O zaman bunun önüne 2 getirdiğimde olay tamamlandı. Ne yapıyoruz? Şunu unutmuyoruz. Bunu bununla ve bununla beraber çarpın. Çünkü bu tek bir terim gibi düşünüyorsunuz. Bu şekilde. Bazı arkadaşlar ilk öğrendikleri bunu bir ifadeyle çarpıyor ama diğeriyle çarpmayı unutuyor. Şimdi yapalım. 2 x üzeri 6. Şimdi ben kendime yer açmak için arkadaşlar şurayı bir kaldırayım şöyle. Şurayı kaldıralım. Bu bitti. Artı 2x üzeri 4, 2 ile çarparsam 4x üzeri 4.
4, x, 4.
Muhammed klasik bölme yaptığımızda ne yapıyoruz? Çıkarma yapıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu işlem öğrenci arkadaşlara hep hataya sebep oluyor. Onun yerine şöyle bir şey kolaylık sağladığını düşünüyoruz. Çıkarma işlemi yerine burayı toplamaya çeviriyorum ve bunların hepsinin işareti değişiyor. İşaret değiştirip topluyorum.
Çünkü öğrenci arkadaşlar ilk öğrendiklerinde buradan hata yapıyorlar. Bu şekilde yaparsak hata yapmıyor, daha az ihtimalle yapacaklar. Şimdi artı 2x üzeri 6 ile eksi 2x üzeri 6 toplandığında ne oldu? Birbirini ne yaptı?
Götürdü.
Götürdü. Burada ne var? Burada bakıyoruz arkadaşlar. 4 x üzeri 4 var burada. 3 ama bu negatif, o zaman eksi x üzeri 4. Doğru mu? Bir şunları aşağı alalım. Yukarıda kalanları aşağıya alalım. Aynı hikayeyi buraya getiriyor. Şimdi x üzeri 4. Burada x'in karesi. 4'e gitmem için bir x kare lazım. X kare lazım. İşaret eksi. Bununki artı olduğuna göre bu mecburiyetten eksi. Katsayı 1. Gerek yok, o da 1. Şimdi bu ifadeyi yapıyoruz. Bu bitti. Bununla bunu, bununla bunu. Önde eksi olduğu için unutmuyoruz. Eksi x üzeri 4. Bu bitti. Şimdi bununla bunu Muhammed. O zaman eksi 2x kare oldu. Doğru mu? Doğru mu yapıyoruz? Tamam. Şimdi ne yapıyoruz Muhammed? Şimdi ne yapıyoruz? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Yine klasik çıkartma işlemi. Doğru mu? Bölmede. Onun yerine biz arkadaşlara ne dedik? Burada çünkü eksi ile eksi, eksi bunlar hep karıştırıyoruz. Onu baştan yapalım. Bunu toplamaya çevirelim. Bunlar da işaret değiştirsin. Tamam. Dolayısıyla ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. 2, 2 daha 4x kare eksi 1 oldu. Doğru mu Muhammed? Şimdi bakıyoruz x kare 4x kare. Biz anlıyoruz ki buranın zaten bir 4 ile çarpılması gerekiyor. Doğru mu? Şimdi yapalım. Bununla 4 ile bunu 4 ile 2'yi çarparsak 4x kare artı 8 olur. Doğru mu yapıyorum Muhammed ben burayı?
Evet.
Sonra ne yapıyoruz? Klasik çıkartma işlemi yapıyoruz. Hep bu şekilde yaptık. Bu sefer de çıkartalım.
Çıkartalım.
4x kareden 4x kare çıkarsa 0x kare. Eksi 1'den artı 8 çıkarsa eksi 9.
Eksi 9.
Bunun cevabı neymiş Muhammed? Eksi 9. İşlem hatası yapmadıysak eksi 9.
Kalanını soruyorsa eksi 9 değil mi?
Aynen.
Evet.
Bir de bunu ifade etmek istersek bu Rx polinomunu şu şekilde ifade ederiz. Rx yazıyorum. Bu ifadenin kendisi x kare artı 2 ile bölmede nasıl yapıyorduk? Şu ifade, onu şu şekil yapayım.
Eksi 9. Eksi 9. Buna ne diyelim mesela? Buraya alfa dersek yerim kalmadığı için böyle yapıyorum. Tamam. İki polinom ifadesinin çarpımına 1 eksi 9 yazarak bu şekilde yazabiliyoruz. Demek ki rx kare, rx'i her tarafı x kare artı 2'ye böldüğümde, değil mi? X kare artı 2'ye böldüğümde bunlar gidiyor. Burada da eksi 9 kalacak. Burayı da bölmem gerekiyor. O yüzden hocam bu nerede yarıyor? İleriki yıllarda integralde polinom tipli fonksiyonları parçalarken integral almada da karşımıza çıkacak. Şu ifadeye takılma çünkü bunun altında da bu var. Tamam mı? X kare artı 2 bunun 9'un da altında var. Ama soruda ne sormuşlar bize? Buna bölümünden kalan nedir diye. Şimdi burayı bir silelim Muhammed. Bir yol daha var. Hocam daha kısası yok mu? İlla ki daha kısa yolları vardır ama her şeyi unuttuğunuzda, eğer bir matematik öğretmeniyseniz ve sık sık veya çok iyi bir öğrenci, derecelik bir öğrenci iseniz bu tür şeyleri karıştırmayacaksınız. Ama aradan yıllar geçtiğinde çocuklarınız büyüdüğü zaman benim gibi işte Muhammed'in büyümesiyle beraber ona ders anlatma ihtiyacı doğdu. Dolayısıyla biz de eski konulara tekrar döndük. İkinci yol, Muhammed süre bilgisi istiyorum bu arada.
7,5.
İkinci yolda şöyle, dikkat edersen Muhammed hep üstler çift. 6, 4 değil mi? Bu kare, bunun üzerinde bak 1 olduğu için bu aslında x üzeri 0 değil mi? Yine çift.
Evet.
Şimdi bu tür ifadede şöyle yazıyoruz Muhammed. Bu x kare artı 2 eşittir 0 yazdın Muhammed. Böyle yazdık. Sonra biz bunu ne yapıyoruz? X kare eşittir eksi 2. Şimdi biz normalde tabii sen 9. sınıfsın, Samet 10. sınıf, yaşlarınız aynı. Ama ben hani biraz sınıfta ezilme, küçük kalma diye ben bir yıl bekleterek seni gönderdim. Bu ise Muhammed karmaşık sayılar, kompleks sayılar x1 ve x2 olarak ifade edilirken
Maşallah çok küçük kaldım.
kök 2 i ile eksi kök 2 i. Bu karmaşık sayıların konusu bizim konumuz değil şu anda. Buna da gerek yok. Neden gerek yok? Şu şekil yazabiliyorum. Ben burada x1, x2 yerine px kareyi gördüğüm yerde eksi 2 yazacağım, tamam mı? Bak görüyor musun? Px kare gördüğüm yere ne yazacakmışım? Eksi 2.
2 2.
O zaman ben bu ifade x karenin bir fonksiyonu şeklinde yazabilirim. Yazalım bak şimdi şunu demek istiyorum. Rx fonksiyonunu şu şekilde yazalım. 2 çarpı x karenin 6. kuvvet olduğunu 3'ü. Bak x karenin kübü. Gördün mü Ahmet? Kastettiğim bu. Bunları x karelerin kuvvetleri şeklinde yazacağım.
Artı 3 çarpı x karenin karesi. Şuradan kendime yer açıyorum. Osmanlı bölmesi yapmayacağız çünkü. Artı 2 x karenin birinci kuvveti, yazmaya gerek yok. Eksi 1. Şimdi x kare gördüğüm yere ne yazacakmışım Muhammed?
Eksi 2.
Eksi 2. O zaman x kare gördüğüm yere eksi 2 yazalım. O zaman buradan artık bu ifade x kare şekli ifade bu şekilde eksi 2 yazıyorum. 2 çarpı eksi 2'nin Muhammed kaçıncı kuvveti? 3'ü. Artı 3 çarpı eksi 2'nin karesi. Doğru mu yapıyorum arkadaşlar? Kontrol edin benim işlemleri. Artı 2 çarpı eksi 2 eksi 1. Şimdi yapalım beraber. Samet, eksi 2'nin kübü neydi? Dün yapmıştık.
Eksi 8.
Eksi 8. 2 ile çarparsam eksi 16.
Eksi 16.
Muhammed, eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı eksi 2 artı 4 yapar. 3 ile çarparsam 12 yaptı. Doğru mu? 2 kere 2 4, eksisi de var. Eksi 4, eksi 1. Şimdi önce eksileri top. Eksi 16. Eksi 4 da eksi 20. Eksi 21. Eksi 21 artı 12 bana eksi 9'u yine verdi. Bu da ikinci yol. Size sorulursa böyle bir fonksiyonu x kare artı. Mesela burası daha basit gibi geliyor. Bazen öğrenci tereddüt ediyor. Zamanı da var veya yazılı sorularında hoca böyle de isteyebilir. Araları da puanlayabilir. Bu şekilde de yazmak güzeldir. Siz hangi yolu işinize geliyorsa o yoldan devam edebilirsin. Öncelikle arkadaşlar, anlaşılmayan bir nokta var mı?
Allah belanızı versin gibi yaptın da neyse.
Evet, bela yok. Nedir? Ne demiştik? Bedduaya lanet, duaya davet. Hadi kapat bakayım.